Michelle.
Sen Türksün ama
Evet. <laughs> Yani öyle diyoruz.
Michelle kim koymuş?
Ben koymuşum. Teşekkür
Bodrum'da mı yaşıyorsun?
Yaşıyordum, 2 sene önce falan taşındım. İşte İstanbul'a taşındım. Şimdi arkadaşlarla geldik bugün. Evet.
Ne kadar süre buradasın?
Bir hafta falan.
Randevu isteyeceğim o yüzden. <laughs> Bodrum'da en sevdiğin sahil neresi?
Ortakent Yahşi.
Neden peki?
Denizi çok güzel, tertemiz ve şey hani kum falan ya, çok hoşuma gidiyor.
En güzel sahili mi? Gümüşlük.
Neden?
Çünkü insanlar daha böyle cana yakın, daha sosyal, daha iyi müzik var. Yani pop dinliyorsanız gitmeyin bence. <laughs> Onun dışında güzel bir yer bence orası.
Burası var. Evet. Yelken Kulübü var. Orası da güzel.
En güzel sahil burası. Ya insanlar iyi, hoş karşılıyorlar, tatlı insanlar.
Genellikle buralar oluyor. Çok güzel denizleri.
Sizce Bodrum'un en güzel sahili hangisi?
Bence burası merkez. Belki burada yaşadığım için. Ama deniz olarak Yahşi çok seviyoruz.
Neden Yahşi mesela?
Denizi çok temiz, uzun bir kumsalı var. O yüzden çok beğeniyorum orayı da.
Abi ona bakış Bodrum'un tüm sahili güzel ama genellikle yazın takıldığımız sahil Kumbahçe oluyor.
Gündoğan sahil.
Neden?
Çünkü yaşadığım yer orası olduğu için.
Senin?
Benim bence burası ya.
En sevdiğin sahil hangisi Bodrum'da?
Vallahi benim de merkezin sahili burası.
Bodrum filan hikaye, en güzel sahil Tekirdağ sahil. Bitti.
Oradan mı geliyorsun?
Oradan geliyoruz abi.
Fener. Akyarlara geçin yani. Kore'ye gittim zaten ben. <laughs>
Bence burada. İsmini öyle tam olarak bilmiyorum.
Evet, Yalıkavak çok güzel.
Sizce Bodrum'un en güzel sahili neresi?
Biz Ortakent'te kalmıştık. Ortakent'in sahilini çok beğendim. Ortakent çok güzeldi.
Neden?
Oradaki oteller çok güzel. Sahil, plaj çok güzel. Denizin dibi kum. Çok rahat denize girebiliyorsunuz. Çok da yani güzel, popüler de bir yer.
Burası çok güzel. İnsanlar biraz rahatsız etmese, böyle biraz rahat bıraksalar daha güzel olacak. Her zaman böyle gelin gelin diyorlar ya. O olmazsa daha güzel olacak.
Şu anda Gümbet'teyiz biz. Otelin güzel. Sevdik, deniz güzel.
Evet, çok güzel.
Sizce Bodrum'un en güzel sahili neresi?
Bitez. Aktur.
Bence Kumbahçe güzel. Okuluma yakın olduğu için güzel.
Selen Hanım, Bodrum'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Sizce buranın en güzel sahili neresi?
Bence buranın en güzel sahili Karaincir.
Neden?
Çünkü kumluk, fazla taş yok ve temiz.
Bodrum'un her tarafı, bütün sahilleri, bütün denizi çok güzel.
Çok nerede denize giriyorsunuz mesela?
Ben Aktur'da giriyorum.
<laughs> Yalıkavak'ta giriyoruz. Yani bizim için de Yalıkavak çok güzel. Çok güzel beachler var.
Ben yüzme bilmediğim için denize girmiyorum. Camel Beach güzel denizi. Bir de Torba'nın denizi de çok güzel oluyor.
Abi Paşa Tarlası'na bayılıyorum. Öneririm.
Aynen.
Neden?
Abi güzel bir havası var. Denizi güzel. Temiz, berrak.
Genellikle buralar oluyor. Çok güzel denizleri.
Öyle mi?
Evet.
Merhaba, isim nedir?
Halil Eroğlu.
Halil Bey, Bodrum'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, Bodrum'da yaşıyorum.
Sizce Bodrum'un en güzel sahili neresi?
En güzel sahili Kumbahçe sahili, Mahfer Kafe'nin önü.
Neden sizce?
Çünkü özenle ilgileniyoruz. İşletme müdürü olarak Mahfer Kafe İşletme Müdürlüğü'nü yapıyorum ben.
İnsanlar genelde burada gelip denize giriyor sık sık.
Evet, sık sık gelip denize giriyorlar. Bolca sirkülasyonun olduğu bir nokta. Zaten Bodrum'un bütün koyları, bütün sahilleri tertemiz, güzel. Belediyemiz bu konuda çok iyi çalışmalar yapmakta. Başkanımız bu konuda çok hassasiyetli davranıyor. Durumlar öyle.